Dünyanın koronavirüsle mücadelesi sürüyor. Vaka sayısı dünya genelinde yirmi beş milyonu aşarken dokuz yüz bine yakın insan hayatını kaybetti. Virüs saptanan on yedi milyon üç yüz iki bin dört yüz dokuz kişi sağlığına kavuştu. Dünyada tedavisi süren altı milyon yedi yüz yetmiş üç bin altı yüz yetmiş dört aktif vaka bulunuyor. En fazla vaka ve ölümün kaydedildiği Amerika'da altı milyon doksan altı bin altı yüz seksen sekiz kişide kovid on dokuz tespit edildi. Amerika'ya ek olarak vaka sayıları iki yüz elli bini geçen ülkeler Brezilya, Hindistan, Rusya, Peru, Güney Afrika, Kolombiya, Meksika, İspanya, Şili, Arjantin, İran ve İngiltere. Ölü sayısının en fazla olduğu ilk üç ülke ise Amerika, Brezilya ve Meksika.